Yok kaçmıyorum da. Sen kovalıyorsun da. Bal gibi kaçıyorsun. Öyle hızlı kaçıyorsun ki hem de. Rüzgarın kalıyor geride be.
Al. Kaçmıyorum. Karşındayım. Söyle ne söyleyeceksin.
Hem beni gördüğünde tırım tırım kaçıyorsun. Hem de anılarımızın peşinde dolanıyorsun ha.
Ben mi dolanıyorum anılarımızın peşinde?
Niye burası Dila? Niye bu ağacın altı? Allah aşkına kendini kandırma. Gururundan söyleyemiyorsun.
Neymiş o gururumdan söyleyemediğim?
Kalbinle savaşmaktan kas katı olmuşsun. Hadi burası kuzgunu sevemezsin diyor da. Ya burası? Ha. Orası kuzgun diye çırpınıyor.
Çok yakında evleniyorum Kuzgun.
Bana bir tane makul neden söyle. Bir tane. Niye o adamı seçtiğini anlayayım.
Hiç öyle bir zorunluluğum yok, kusura bakma.
Bana o herifle gönül bağını bile anlatamıyorsun. Çünkü anlatacak bir hikayen yok.
Çok mu bilmek istiyorsun? Anlatayım. Ferman benim hayatımı kurtardı.
Sarıldı.
Beni korudu.
Kurudu.
Aynen. Beni korudu, beni sakladı. Ben ona saklandım. Ferman sayesinde ben hayatta kaldım. Artık beni kimse hayata döndüremez sanırken, ben kendimden vazgeçmişken, dönüştüğüm bu karanlıktan, leş dünyadan bıkmışken, ben bitmişken, Ferman beni hayatta tuttu.